İyilik hareketi olarak kurulan İnsan Derneği ikinci şubesini Konya'da açtı. Kunduracılar Sanayi Sitesi'ndeki derneğin açılışı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gerçekleşti.
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Eğitimden gıdaya, yardıma muhtaç insanlara hizmet eden dernek birçok ülkeye yardım ulaştırıyor. İnsan Derneği'nin Filistinli Genel Başkanı Muhammed Ziya Afifi, Filistin'deki çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Ortalama 50 bin kişiye yemekler dağıtıyoruz. Aşevlerimizi farklı yerlerde kurduk. Çadır kamplarında olan insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. İçme suları dağıtmakla beraber 9 tane sağlık merkezi kurduk ve her sağlık merkezimize yaklaşık günlük olarak ortalama 300 kişi gelmekte ve bu insanlara bütün hizmetlerini gene ücretsiz olarak biz de yapmaya devam ediyoruz.
Konya Şube Başkanı Adem Tosun da Konyalılara çağrıda bulunarak vatandaşlarımızın derneğimizi ziyaret etmelerini ve bu iyilik hareketine destek olmalarını bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Hedeflerimize yavaş yavaş ulaşacağız. Biz Konya'dan daha fazla destek bekliyoruz inşallah. Bizi ziyaret etmelerini istiyoruz. Gelirlerse beraber yolculuk yapmak istiyoruz. Allah razı olsun herkesten.